Antalya Akvaryum'a geldik.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle size gösterelim. Seneler sonra, evet seneler sonra Antalya Akvaryum'a yine geldik.
Arkadaşlar balinaya bakın.
Hifa koş.
Arkadaşlar burada İstanbul'da
Islandığı için Taha kaçtı. Şöyle gösterelim. Taha çok minicikti, hatır. Anneciğim şurada var ya dondurmacı Mado'da, orada fotoğrafım vardı, biliyor musun senin?
ben bilmiyorum valla.
<laughs> Evet, şarkıyla. Hadi gel. Gel İfo.
Geri geri.
Evet, akvaryumun içine gireceğiz şimdi.
Arkadaşlar, arkadaşlar biliyor musunuz?
Ha söyle paşa.
Burada iki yüz yıl geçiriyorsunuz bunlar. Buradan çıkmak için.
Bayağı bir uzun. Evet anneciğim. Hadi gel.
Burada mı? Atay burada mı?
Şöyle gösterelim. Taha Paşa hızlı. Hızlı uçtu. Biz Hifa kuşlu olduğumuz için geride kaldık. Müziği bile başladı değil mi akvaryuma? <laughs> Evet. Akvaryuma geldik. Hifa, akvaryuma geldik kızım. Taha unutmuşsundur bence buraları. Geçin oraya bakalım. Hifa sen de geç abinin yanına kızım. Abişin yanına geç. Bak orada sular var. Bana bakın oradan. Hifa. Hifa bana bakın. Gördün mü anneciğim? Köpek balıkları da göreceğiz şimdi. Hif, Hif, Hifa çok mutlu. Anneciğim bak balıklara. Hani Taha bana bakın. Hifa gördün mü? Gördün mü? Oo çok güzeller. Geçin bak, koca balıklar var orada da. Hifa koş.
Anne aralarında Var. Var, rengarenk.
Minicik minicik. E, rengarenk de mi var?
Yani
Neymiş anneciğim?
yamaya giren bu.
Gördün mü bak. Oo, geç oraya. Gördün mü? Bana bak.
Kocaman bak İfa balığı.
Aa, top. <laughs> Top mu Hifa? Taha Paşam, tünele gidelim mi? Ne dersin? Oo, bak neler varmış burada. Gel, gel bak. Hifa da görsün aslında. Gördünüz mü?
Bunların derileri çok güzel. Bak bak bir poliçik geldi bak.
Hifa gördün mü? Gördün mü Hifa?
Anne bak bak anne bak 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 bak.
Aa, merhaba, bize gülümsüyor. Merhaba.
Anne az önce böyle çıktı, gördün mü?
Aa, Hifa bak balıklara. Gördün mü anneciğim? Oh. <laughs> Arkadaşlar balıklara bakın, çok tatlılar.
Aa bak araba var orada.
Arabada varmış. Aa, aa, ta yılan balıkları gördün mü? Bak yılan balıklarına bak.
Bunlar ölü kısım.
Bunlar normal balık da var, yılan balığı da var.
Anne bunun içinde normal balık da var. Yapma, korkuyor.
<laughs>
Bak bir tane.
Bu dedi. Gel.
Çıkamaz o.
Çıkamaz. Çok güzel. Anneciğim.
Anne bak bak.
Anneciğim çok güzel.
Balina mı bu?
Anneciğim.
Anne bunlar çok değişik.
Çok güzel.
Bak şunlar bayağı güzelmiş babacığım, gördün mü?
Tacım gördün mü anneciğim? Anneciğim onlar da değişik bir cins köpek balığı değil mi? Aa, Mersin balığıymış. Köpek balığı zannetmiştim.
Ama anne çok güzel.
Huu, tünele gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bir tane şuraya şey mi?
Tünele geldik. Bak. Ay, huu.
Geç oraya, geç geç geç. Geç. Bana bak.
Hadi şurada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hifa gördün mü? Gördün mü? Tahacım bana bak. Tahacım bana bak. Hifa gördün mü balıkları? <laughs> Köpek balığı besledikleri yer burasıydı.
Bakalım.
Hadi gel. Sonra tünelden devam ederiz.
Hı.
Tahacığım burada besliyorlardı ama saati ne zaman bilmiyorum. Bak şurada köpek balığı. on iki miymiş? Bak gördün mü? O gezdiğimiz köpek balıkları burada bak.
Daha geç bu tarafa. Geç babacığım. Çekim alacağım.
Heh.
Aynen.
Minnaklar gördünüz mü? Ha bak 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 bak. Burada balıklar. Oo. <laughs> Mutlu. Ne yapıyor? Çok mutlu şu anda İfa arkadaşlar.
O da mı besleniyor?
Kuzucuklar. Köpüşleri gördünüz mü köpek balıklarını İfa? Nasıl güzel balıklar.
Göster hadi.
Hani göster bakayım bir. <laughs> İfa çok mutlu.
Bunun gözü böyle erkek gözü baksana, insan gözü gibi.
Değişik. <laughs> Evet anneciğim.
Bak yanda bak bak bak.
<laughs> İfa çok mutlu.
Anne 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 anne.
Evet.
Köpek balığı
Bir daha gel, bir daha gitme. Gördün mü anneciğim? Bak şimdi ip bebek yavru. Bebek bebek git oraya gitti. Sen de çık. Hifa gördün mü? Bak bak bak.
Çağır hadi gel de.
Oo, bu da değişik.
Gel de.
Baba değil. <laughs> Gel gittiler.
Balıklar yiyor bunları.
Baba değil. Baba nereye dersin? Tacım geç anneciğim, gördün mü? Daha bana bak. Gördün mü anneciğim, gittiler ama. Hifa gel de kızım.